Arkadaşlar hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Ben Gökhan. Bugün sizlerle birlikte yeni bir oyuna karşınızdayım. Ya bir önceki dediğim de bugün attığım diğer videoda şeyden bahsettim. Dedim ki arkadaşlar bana oyun önerisinde bulunun. Bir tane kardeşim sağ olsun bana Instagram'dan ulaştı ve Gökhan abi Legendary Football diye bir oyun, yeni bir oyun çıktı. Tabi bu şey server olarak, yani server demem pek de mantıklı değil ama bu alfa test, yani test oyunu olarak karşımıza çıktı. Böyle bir görüntü karşılıyor bizi. Şimdi oyunu hiç oynamadım. Yemin ederim hiç oynamadım. İlk kez bakıyorum, nasıl bir oyun olduğunu gerçekten bilmiyorum. Çok farklı futbol oyunları da gelecek bu arada. Çünkü haberlerini falan Twitter'dan oradan buradan görüyoruz. TikTok'ta falan görüyoruz abi. Yeni oyunlar gelecek. Yeni futbol oyunları çıkması gerçekten çok güzel bir şey. Bakalım abi bu oyun nasıl bir oyun? Gerçekten ilk kez sizlerle birlikte test edeceğim. Daha önceden hiç oynamadım. İsmi Legendary Football. Dediğim gibi merakla bekliyorum. Yani bu oyun nasıl bir oyun, nasıl grafiklere sahip, oyunda neler var, işte online modu var mı, lig usulü mü? Oo! Şuna bakar mısın? Çok güzel. Çok güzel. Acaba şey mi? Dortmund yeni resmi sponsoru mu? Bu arada nasıl indirdiğiyle ilgili sizlere şey vereceğim. Haaland var. <laughs> Çok iyi. İlerleyelim abi. İlerleyebiliyor muyuz? Haaland. Aa, welcome to Legendary Football. Westfalen Stadion. Are you ready to conquer? Abi ne diyorsun ya? Ben anlamıyorum abi. Oynamaya hazır mısın diyor. Tamam abi. New mi diyeceğiz şimdi biz? New diyeceğiz değil mi? Triple. İlk başta bir öğreneceğiz galiba. Tamam abi ya, ben bunları biliyorum. Güzel. Çok iyi. Harika. Bir de sağ üstte şey gösteriyor ya. Müthiş. Tamam, next. İlk başta bunları atıyoruz değil mi? Euro. Oo, euro verdik. Güzel. Devam edelim abi. Next. Pasa geldik değil mi? Pasa geldik. Okey abi, geç bunları. Abi biz bu işi biliyoruz ya. Biz bu oyunu çok oynadık. Ha dur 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 dur. Oynamamışız. Lan dur dur. Ha anladım. Tamam ama boyutları çok büyük gibi geldi bana. Ya bana öyle gelmiş olabilir bu arada. Şuta geldik abi. Tamam, bu şut bizim bildiğimiz özellik zaten. Ama şey hoşuma gitmedi. Kale direkleri falan hoşuma gitmedi. Yalan olmasın. Double tap dedi. Tamam, yaptık abi. Tamam ya, bir sıkıntı falan var yok, geçtik tamam. Bir oyunun nasıl oynandığına geçtikten sonra bir maçlar nasıl olacak onu merak ediyorum. Ve tackle'a geldi, bu top kapma bizim klasik bildiğimiz her oyunda mevcut olan şey. Basılı tutuyorsun abi. Tamam, gayet güzel, 1'de 1. Haaland'ın alması da değişik. Keşke defans falan ayarlasalardı ama olsun. Press. Şimdi şey boyutları çok fazla ya. Şunları ayarlayabiliyoruz mu acaba, merak ettim. Okey abi. Kick off diyelim. Bir maç yapacakmışız galiba. Yanlışım yok değil mi? Aynen, bir maç yapacakmışız.
Here's the start of the second half.
Tamam bir saniye. Tam continue diyelim ya. Bu arada galiba bazıları şey değil. Ha, pasla başlıyoruz bu arada. Ha. Lan ne yaptın Gökhan? <laughs> Ne yaptın?
A bit too
Çok büyük ya. Aşırı şekilde büyük bu arada. Tamam biliyoruz abi. Hayır lan şuta değil. Şey zannediyorum hep.
sending the ball to the left. The player is passing the ball through the middle.
Bir şey diyeceğim bu arada. Tamam aldık topu da.
The ball stolen.
Niye sürekli şut?
Here of a shot.
Abi karıştırıyorum.
Let's enjoy the showtime.
Normalde sağ üstte oluyor şeyde. Yalnız bu ekran boyutları var ya bizim net net bir şekilde küçültebilmemiz lazım. Yani bu özellik gelir mi bilmiyorum ama.
Ball headed to the teammates in front.
Tamam. Şimdi Julian Brandt.
Finding an opportunity down the middle.
Resmi şey galiba bu. Bu kim lan?
Passing the ball to the left.
Abi şey çok büyük ya. Ayarları yok mu bunun genel ayarı? Neyse şu maçı bir tamamlayalım abi. Ondan sonra bir şeyler ayarlayacağız.
Sending the ball to the right.
Bunun acaba ne tür ayarları var bakmamız lazım. Switch dedim abi. Baskı yapmamız lazım.
Ball stolen.
Emrecan çok güzel. Erling Haaland'a doğru. Haaland. Haaland yetişemedi.
The goalkeeper controls.
Arkadaşlar oyunun bence çok geliştirmesi gereken çok fazla şey var ama zaten beta sürümü bu. Beta sürümü olduğu için nasıl olacağını ilerleyen zamanlarda öğreneceğiz.
Dispatched the ball.
Bu arada farklı spiker. Biraz ses verelim.
Well done, anticipated well. Long shot taken. Marquinhos.
Abi bir şey söyleyeyim mi? Sıkıntı ne biliyor musun? Sıkıntı ben tuş yerlerini karıştırıyorum. Çünkü DLS'de, PES'te, FIFA'da hep aynı şut özellikleri sahip ya.
It's a throw-in.
Lionel Messi.
Long shot taken.
Bak gene pas atacağıma şey attım, şuta bastım.
Got round the ball.
Neyse öğreneceğiz abi. Bizim için grafiklerden tutun da belli başlı şeyler önemli. Şu maçımızı tamamlayalım. Ondan sonra ayarlar kısmında ne var ne yok bakalım abi.
Dispatched the ball.
Umarım değiştirebiliyoruzdur yani. Bunu değiştirmemiz lazım. Çünkü değiştirmezsek gerçekten çok büyük sıkıntı. Çok güzel geldik. Torgan Hazard'a doğru. Torgan Hazard.
Shot taken.
Torgan Hazard.
The goalkeeper saved the team.
Maru Morey. Değil mi?
Chances and shoots.
Aynen. Gol efekti çok güzel.
A tremendous goal.
Bakalım gol sevinci var mı? Ha, Matthew Morey. Gayet güzel. Skip dedik mi? Diyelim abi. Şut grafiklerine falan bakalım. Nasıl bir şey acaba? Güzel güzel. Arkadaşlar zaten beta oyunu ya. Legendary Football.
He's active in the penalty area.
Yani beta olduğu için bazı oyuncuların galiba bazı oyuncular diyorum da çoğu oyuncunun şeyi var galiba, lisansı.
A perfect tackle.
Şimdi Haaland da uzaktan.
A long shot.
Bir şut. Çok kötü. Kale direklerini net bir şekilde düzeltmeleri lazım. Kale direkleri var ya çok ama çok çok önemli gibi. Zagadou. Şey merak ettim ya.
Pay.
Switch dedik de. Abi tut. Kaleci çıkıyor mu? Çıkıyor da golü yedik galiba.
Here's a shot.
Yok tuttuk lan. Ha bu clear uzaklaştırıyor. Axel Witsel.
Sending the ball to the left.
Peki ha şu hayır bu değil. Ara pas nasıl oluyor ya?
Passing the ball to the left.
Mats Hummels. Emre Can. Çok güzel.
A rocket from distance.
Ay çok güzel dediğimiz var ya. 2 dakika yaşamıyor abi. Julian Brandt. Şu maç bitsin de bunun ayarlarına bakacağım abi.
Mbappe.
Ayarları benim için önemli. Bu clear uzaklaştırıyor değil mi arkadaşlar?
Powerful long shot.
Ay şut gibi.
The goalkeeper grabbed the ball.
Neyse maç bitti. Bir bunun genel ayarlarına bakalım abi. Ben sesi kısayım ne olur ne olmaz. Telif yemeyelim diye.
Dispatched the ball.
Merak ediyorum çünkü. Bu sesi kıstık abi. Bakalım. Continue dedik mi? Continue dedik abi. Oynamaya devam edelim. De oyun durdu mu? Ne oldu? Abi, bir şeyler mi yazmam gerekiyor? O tamam. Bunu değiştirdik bakalım. Bu ikon Gala Sports. Bu nasıl değişik bir şey ya? Hadi böyle bir şey kalsın bakalım şimdilik. Underplay ne? Bu da bizim logomuz değil mi? Tamam böyle kalsın. Apply diyelim. Confirm diyelim abi şimdilik. Oyuncu kariyer mi? Ne bu? Tamam bir bakalım abi. Oyunu inceliyoruz zaten. Ayarları benim için önemli. The Road to Glory. Agent. Tamam. Agent dedik abi. Bize oyuncu buluyor galiba. Yalnız dil özelliğinin gelmesi gerekiyor. Oo çok güzel Uruguay. Kim peki? Of, bir şey söyleyeyim mi? Çok güzel ha bu detaylar falan inanılmaz güzel. Edinson Cavani. Çok güzel. Continue. Harika. 60'ımız var Agent'a. İstediğimiz oyuncuları bulabilmek için yapıyoruz bunu. Bir geri daha diyeceğiz abi. Şu sesi kısalım ne olur ne olmaz dediğim gibi. Team'e girdik abi. Team, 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 team. O taktikler var çok güzel. Edinson Cavani aldık abi. Formasyona bakıyoruz. Taktiklere bakıyoruz abi de. Tamam. Kick off demeyeyim ya. Bir dakika bir dakika. Kariyer challenge var. Ha şunu seçeceğiz abi. Şu bizim aynen. Klasik oynadığımız. Next dedik abi. Enerjimiz var. Bir kick off diyelim abi. Keşke taktiksel ayarlara gidebilseydik ama bir bakalım abi ya oyun nasıl bir şey bir bakalım. Bir şey söyleyeyim mi? Bayağı güzel ha Legendary Football. Hoşuma gitti.
Ama ayarlarına giremedim ya. Salak gibiyim ya. Bakalım bir ön dizaynınıza ne var? Aubameyang, Odegaard, Lacazette. <laughs> Çok iyi.
The game begins with the referee's whistle.
Bak şimdi ben oynarım işte.
Passing the ball to the right wing.
Acaba özel beceri hareketleri var mı?
A long pass. Excellent. The goalkeeper saved it.
Ha, long pass olmadı. Ama bir şey söyleyeyim mi?
The defender clears the ball.
Hoşuma gitmedi değil ya. Hoşuma gitmedi de Gonzalo. Ben bunu serisi şeklinde çekerim bak. DLS'den kat kat iyi en azından.
Players are about to do something in the middle.
Çok güzel. Hadi. Kolay zaten bu.
A shot.
Cavani. Güzel bir gol oldu Edinson Cavani.
He moves like a ghost and shoots.
Gol sevincini merak ediyor Cavani. <laughs> Çok iyi. Hareketlere bak. Yalnız arkadaşlar kale direklerini biraz şey yapmaları lazım. Orada biraz sıkıntı var ama geliştirilir bence ya. Güzel bitiricilik. Güzel güzel. Peki bir saniye. Settings'e geldik abi. Aa, şu an yapamıyoruz galiba. Current enable. Neyse bakalım. Tamam, gayet güzel.
Well done, anticipated well.
Cavani'nin şutu.
Long shot taken.
Cavani top iki direk. İnanılmaz. Prese gel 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 gel, Drane misin nesin artık?
Sending the ball to the left.
Çok güzel. Zaten şu herhalde acemi şu an oynadığımız var ya. Tut topu ya. Tut topu ya. Güzel güzel ama beğendim. Bak gerçekten oyunu çok beğendim.
It's a throw-in.
Şimdi Luthor. Bir şey diyeyim mi? Bu oyun tutulursa var ya efsane olur. Şimdi D'Alessandro. Harika bir gol.
With his superior shooting skills.
Seri halinde bu oyun gelir mi? Nasıl buldunuz oyunu? Arkadaşlar lütfen yazın. Ben oyunu çok beğendim bu arada. Ay köşeye gitmiş ama kaleciler tabi. Kalecilerin geliştirilmesi gerekiyor. İnşallah yakın zamanda Play Store'a çıkar ya oyun. Baskımızı yapalım abi.
A long pass.
Çok güzel. Long pası da öğrendik gibi Drake. Drake. Şimdi acaba falso veriyor mu? Top direkten döndü. Prese devam.
Defender managed to clear the threat.
Taç.
Throw in. Here's a shot.
Acaba beceri hareketleri keşke olsaydı ya. Çok çok daha güzel olurdu.
Excellent. He's astute.
Çok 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 daha güzel olurdu. Alessandro dansını yapmaya başladı bile. Tabi arkadaşlar bu kolay mod olabilir. Okey. Ha, settings'i. Ha, okey tamam. Exit diyelim abi. Exit diyelim. Arkadaşlar ben oyunu durdurayım. Sizler oyunu nasıl bulduysanız lütfen yorumlar kısmına bırakmayı unutmayınız. Burada formasyonlarımız da var tabi değiştirebileceğiniz. Bu çok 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 önemli. Apply diyelim abi bir. Bu da CMF yani LB oluyor ama arkadaşlar. Drake'yi de bizim şöyle oynatmamız lazım. RB bu şekilde oynatmamız lazım. Bu da CF, bu da RMF. Formasyona tekrardan dönelim. 4-4-2 Diamond var. Şu beşliyi çok kullanacağımı zannetmiyorum. 4-1-2-3 var. Bunu apply desek. Cavani CF. CMF'm var. Ha, oyuncuların yerleri biraz da değişik. Değişik değil desek yalan olur. LB lazım bana bu sefer de. Şunu şöyle, şunu şöyle. Şunlar doğru yerinde. DMF'm var mı? Hayır. DMF'm de yok benim. Anladım abi. Bu tamam, bir de skill var. O neye yarıyor? Oyuncu değiştirebiliyormuşuz. Gayet güzel. Mesela kimler değişebiliyor? CF'de oyuncu bulmam lazım bu arada benim. Şunu şu şekilde yaptık. DMF lazım bu sefer ama kadromda DMF yok. O da işin garip tarafı. Neyse arkadaşlar, dediğim gibi ben sizlere oyunu oynamaya çalışacağım. Yani olduğu kadarıyla. Umarım beğenirsiniz. Şimdilik videonun sonuna geldik. Bir dahaki videoya kadar kendinize çok çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın.